Herkese merhabalar. Tek Patik Bebek Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ben Nuran. Bugün sizlere tekstil tipi fantazi lastik modelin örneğini göstereceğim. Şimdi fantazi lastik biliyoruz. Onu ben anlatmadım ama bunun daha düzgün olduğunu düşündüğüm için bunu anlatmak istedim. Fantazi lastik ya da cilveli lastik diye bilinen lastiğin tekstil tipi olarak yapılanı daha düzgün görünüyor. Bunun örgünüzün tamamında da kullanabilirsiniz. Etek lastiğinde, yaka lastiğinde ya da düğme bandı dediğimiz ön patlarda da kullanabilirsiniz. Berede kullanabilirsiniz ama atkıda güzel olmaz çünkü arkası böyle görünüyor. O nedenle atkıda güzel olmayacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi bere, yelek, kazak birçok örgüde düzgün güzel görünecektir. Ya da bazı toplayan modeller var. Hani iki sıra örersiniz bir sıra gibi durur ya, büzer. Öyle bir modelde ön bandını yaparken normal lastik yaptığımızda model toplayabiliyor. O yüzden böyle tekstil tipi fantazi lastik yaptığımızda modeli toplamayacaktır. Yani yandaki modelle aynı sırada gidecektir. O yüzden daha düzgün olacaktır. Öyle de o tür örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Şimdi ben küçük bir parçada göstereceğim. Modele başlarken ön yüzde bir düz bir ters lastikle başlıyorum. Bu kenar ilmeğim. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Sıra boyunca ilk sıram bir düz bir ters tekli lastik örneği. Burada ilmekleri aynı şekilde alabilmemiz için, yani cilveli lastikte bir sırada düz ilmekleri farklı alıyorum. Onun için hep aynı şekilde alırsak, mesela ilmeğin içine girdiğimde ben böyle şişin altından geçirerek örüyorum. Düz örerken de yine şişin altından dolayarak örüyorum. Son ilmeğim.
Şimdi ön yüzdeyim. Pardon, arka yüzdeyim. Arka yüzde burası kenar ilmeğim. İpi kendime doğru aldım. Ters ilmeğimi şişime aldım, örmeden ipi dışarı aldım. Bir tane düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Ters ilmeğimi örmedim, ipi dışarı aldım. Bir tane düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Ters ilmeğimi örmeden aldım, ipi dışarı aldım. Bir tane düz ördüm. İpi içeri aldım. Ters ilmeğimi örmeden aldım ve düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Ters ilmeği örmeden şişime aldım. İpi tekrar dışarı alıp bir tane düz ördüm. Ve kenar ilmeğimi örmüyorum. Şimdi ön yüzdeyim. Ön yüzde kenar ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi normal ters olarak ördüm. Düz ilmeğimi normalde böyle giriyorum ya, böyle girmiyorum. Aynı ters ilmeğe girer gibi giriyorum ve bunu düz olarak örüyorum. İpi kendime doğru alıp bir tane ters örüyorum. İpi dışarı alıp tıpkı ters örer gibi giriyorum. Böyle değil, ters örer gibi giriyorum. O yüzden benimle hani aynı şekilde böyle atmanız önemli dedim. Çünkü farklı attığınızda bu böyle o gelmeyebilir ilmek. O yüzden böyle aynı düz ilmek gibi gelmesi gerekiyor ki böyle arkadan girebilelim. Düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Bir tane ters ördüm. İpi dışarı aldım. Terse girer gibi girdim. Bir tane düz ördüm. Bir tane ters ördüm. İpi dışarı aldım ve düz ördüm. Düz ilmekleri de aynı ters ilmeğe girer gibi giriyorum ama düz örüyorum. Ve kenar ilmeği. Evet, zaten iki sıradan oluşuyor. Tekrar gösteriyorum şimdi. Arka yüzdeyim. Arka yüzde kenar ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi örmeden aldım. Düz ilmeğimi normal ördüm. İpi kendime doğru aldım. Ters ilmeği örmedim. İpi dışarı aldım. Bir tane düz ördüm. İpi içeri aldım. Ters ilmeği örmeden aldım. İpi dışarı aldım ve bir tane düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Ters ilmeği örmeden aldım. İpi dışarı aldım. Bir tane düz ördüm.
Tersi örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum ve kenar ilmeği. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi normal ters olarak örüyorum. Düz ilmeğimi de ters ilmek örer gibi girip düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Düz ilmeği ters ilmeğe girer gibi girip düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Düz ilmeği arkadan girerek örüyorum. Bir tane ters, düz ilmeği de terse girer gibi girip düz örüyorum. Bir ters ve arkadan girerek bir düz ve kenar ilmeği. Bu kadar. Arka yüzde tersleri örmeden alıyorum. Ön yüzde de düzleri tıpkı terse girer gibi arkadan girerek düz örüyorum. Bir ters bir düz. Gayet şık duruyor bence. Boyunlukta da kullanabilirsiniz. Çünkü arkası kullanılmayacağı için. Bir tek atkıda düzgün olmayacağını düşünüyorum. Çünkü arkası düzgün bir görüntü vermiyor. Normal bir ters bir düz ördüğümüzde gayet düzgün oluyor ama bu şekilde oluyor. O nedenle en çok da şeyde kullanılır. Etek lastiğinde, yaka lastiğinde ve kenar bantında, düğme bandında, ön patlarda kullanılabilir. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Abone olarak bana destek verirseniz sevinirim. İnşallah yeni projelerle geleceğim. Önümüz yaz, yaz içinde değişik projeler düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.